Şöyle bir durup düşünelim. Sadece yeni bir yıla değil de yepyeni bir çağa giriyor olabilir miyiz? İşte birden fazla astrolojik kaynak tam da bunu söylüyor. Anlaşılan o ki insanlık tarihi için büyük bir mutasyon olarak adlandırılan kolektif bir dönüşümün en kritik evresine adım atıyoruz.
Astrolog Öner Döşer'in bu sözü durumu harika özetliyor aslında. Fragman bitti, film başlıyor. Sanki yıllardır izlediğimiz o ön hazırlık dönemi sona erdi ve şimdi asıl olaylar, yani filmin ta kendisi başlıyor. Peki bu filmin senaryosunda ne var? Aslında hikayenin iki ana perdesi var gibi görünüyor. Biri büyük bir kırılma, diğeri ise eşi benzeri görülmemiş bir fırsat.
İsterseniz önce ilk perdeye, yani o biraz daha zorlu olan kısma bakalım. Astrologlar önümüzdeki dönemin ilk bölümünü biraz çalkantılı görüyor. Eski sistemlerin çatırdadığı bir kaosun habercisi olan zamanlardan bahsediyorlar.
Şu zaman çizelgesine bir bakın. Önümüzdeki birkaç yılın ne kadar dolu dolu geçeceğinin bir özeti gibi. Temmuz 2025'te bir şey başlıyor ve 2030'a kadar domino taşları gibi birbirini deviren bir olaylar zinciri var. Ve buradaki her bir tarih öyle sıradan günler değil. Bunların hepsi küresel çapta büyük değişimleri tetikleyebilecek kritik eşikler olarak görülüyor.
Şimdi bu Durbhikşa fazı terimi kulağa biraz korkutucu gelebilir, haklısınız. Ama ne anlama geldiğini bilmekte fayda var. Vedik astrolojide bu, tarihsel olarak kıtlık, çürüme, yani zor zamanlarla ilişkilendirilen bir dönem. Basitçe söylemek gerekirse evrenin bize dikkatli ol dediği, adeta kırmızı bayrak salladığı bir zaman dilimi.
Ve sakın bunun sadece bir teori olduğunu düşünmeyin. Bakın, Jüpiter'in 2025 sonunda yörüngesinde yapacağı bu anormal hızlanma tarihte daha önce de yaşanmış. Ve ne zaman yaşandıysa karşımıza 1929 Büyük Buhranı, Birinci Dünya Savaşı, İspanyol Gribi gibi, yani tarihin seyrini değiştiren devasa krizler çıkıyor. Bu paralellikler önümüzdeki dönemin ciddiyetini gerçekten gözler önüne seriyor, değil mi?
Bu gökyüzü hareketleri tabii ki yeryüzüne, yani bizim cebimize de yansıyor. Astrologlar özellikle bir tehlikeye dikkat çekiyor: stagflasyon. Yani hani hem ekonominin durduğu hem de fiyatların fırladığı o başa çıkması en zor durum var ya, işte tam olarak ondan bahsediyorlar. Tamam, zorlu kısımları konuştuk ama şimdi hikayenin ikinci ve asıl heyecan verici perdesine geçiyoruz. Bütün kaynakların, bütün astrologların parmağıyla işaret ettiği o kilit yıl, 2026. Burası sadece bir geçiş yılı değil, yeni çağın asıl tetikleyicisi, bir nevi büyük patlaması olarak görülüyor.
Astrolog Steve Judd bu süreci çok güzel özetlemiş, 3 flash noktası diyor. Birincisi, Ocak 2026'da müthiş bir yaratıcı enerji patlaması yaşayacağız. İkincisi ve belki de en önemlisi 20 Şubat'taki Satürn-Neptün kavuşumu. Bakın burası çok kritik çünkü bu kavuşum Zodyak'ın tam sıfır noktasında, yani her şeyin başladığı yerde oluyor. Sanki evren reset düğmesine basıyor gibi düşünebilirsiniz. Üçüncüsü de Temmuz'daki büyük gezegen toplanması. Bu da hepimizin kolektif evrimi için gaz pedalına basmak gibi bir şey olacak.
Bu değişimin büyüklüğünü anlamak için şu rakama odaklanalım. 6000. Satürn ve Neptün'ün Koç burcunun tam başlangıcında buluşması kaynaklara göre en son milattan önce 4000'lerde olmuş. Yani bildiğimiz mevcut medeniyetin şafağında. Şimdi tam 6000 yıllık yepyeni bir döngü başlıyor. Evet, yanlış duymadınız. 6000 yıl.
Durun, daha bitmedi. Ölçek daha da büyüyor. Bazı araştırmacılar diyor ki bu dönemde yaşanması beklenen bilinç sıçraması var ya, bu tam 12 bin yıl önce son buzul çağının sonunda atalarımızın yaşadığı o devrimsel zihinsel dönüşüme benziyor. Düşünsenize, o zamanlar avcı toplayıcılıktan yerleşik hayata geçiyorduk, şimdi de benzer bir devrimin eşiğinde olabilir miyiz?
İşte tam bu noktada hikayemiz karanlıktan aydınlığa dönüyor. Çünkü tüm bu kaosun, bu kırılmanın tam ortasından inanılmaz nadir ve yapıcı bir astrolojik desen doğuyor. İşte bu yeni çağın umut dolu, parlak yüzü.
Astrologlar buna sihirli üçgen adını veriyorlar. Olay şu, üç tane dev güçlü gezegen Plüton, Neptün ve Uranüs birbirleriyle kavga etmek yerine belki de ilk defa bu kadar uyumlu bir şekilde bir araya geliyorlar. Yani teknoloji, maneviyat ve devrimci yenilikler el ele verip insanlık için adeta yepyeni bir medeniyetin kodlarını yazmaya başlıyor.
Ve bu tabloya bakınca bunun bir gecede olmayacağını çok net görüyoruz. Bu sihirli üçgen bir anda parlayıp sönmüyor. Aksine bir süreç. 2025'te ilk sinyallerle başlıyor, 2026'da zirve yapıyor ve 2029'a kadar hayatımıza entegre olmaya devam ediyor. Yani önümüzdeki birkaç yıl boyunca sürekli bir inovasyon ve dönüşüm dalgası bizi bekliyor olacak.
Peki bütün bunlar temelde ne anlama geliyor? En basit haliyle şu: kozmik enerjinin karakteri değişiyor. Geçmişin o yavaş, ağır, materyalist toprak ve su enerjilerinden çıkıp geleceğin hızlı, bilgi odaklı, aksiyon dolu ateş ve hava enerjilerine geçiyoruz. Kısacası kemerlerinizi bağlayın çünkü her şey hızlanıyor ve eski yöntemler artık işe yaramayacak.
Şimdi tüm bu büyük lafları, bu kozmik olayları alıp kendi hayatımıza indirelim. Çünkü bütün bu gezegenler, enerjiler gökyüzünde olup biten soyut şeyler değil. Asıl soru şu, biz bu enerjiyle ne yapacağız?
Ve işte en kritik nokta burası. Bütün kaynaklar ısrarla şunu söylüyor. Bu, önceden yazılmış bir kader falan değil. Bunlar birer potansiyel. Geleceği asıl şekillendirecek olan şey bizim seçimlerimiz, bizim özgür irademiz. Yani bu dönem o eski korkuları, kendimizi sürekli sabote ettiğimiz o alışkanlıkları geride bırakıp ben buyum demek için bir davet. Kimseden izin almadan kendimiz olmak için bir fırsat.
Steve Jobs'ın şu sözü durumu mükemmel özetliyor. Hayatta bir şey başlatmak için böyle bir zaman bir daha gelmeyecek. Düşünsenize, bu hayatlarımızda bir şeyleri kökünden değiştirmek, yepyeni bir yola çıkmak veya o büyük hayallerimizi gerçekleştirmek için belki de bir daha asla elimize geçmeyecek kadar güçlü bir fırlatma rampası.
Ve bu da bizi son sorumuza getiriyor. Tüm bu değişimin, bu kaosun ve bu inanılmaz fırsatın tam ortasında, önünüzde böyle güçlü bir fırlatma rampası dururken siz neyi fırlatacaksınız? Neyi başlatmayı, neyi hayata geçirmeyi seçeceksiniz? Unutmayın, gelecek yıldızlarda değil, bizim kararlarımızda yazılı. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?